K G S T Haber ekranlarından iyi günler sevgili seyirciler, gün ortası ile karşınızdayız. Sancaktepe'de sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil, yol kenarındaki telefoncu dükkanına girdi.
Araba çok hızlı, yüksek hızla seyrediyordu. Şurada mantar dediğimiz taşa çarptı. Zaten arabanın arkası havaya kalktı, buraya doğru uçtu direkt. Yani fren yaparak gelmedi. Zaten fren yok, araba uçarak dükkanın içine girdi. Orada zaten ilk müdahaleyi dışarıya çıkarttık arkadaşı. Ambulans alıp götürdü zaten.
Peki vatandaş var mıydı yolda?
Yok, yolda yoktu, sadece şurada son anda kaçtı.
Adana'da iki farklı düğün salonunda gerçekleşen akıl almaz hırsızlık olayı gelin ve damat başta olmak üzere duyan herkesi şok etti. kırk sekiz yaşındaki S İ, davetliymiş gibi girdiği düğünlerde pasta yiyerek, yüz bin T L'lik nakit takıyı çaldı, o anlar ise düğün kameralarına saniye saniye yansıdı.
Murat Boydur'dan iki yüz elli liradan üç yüz lira darısı cana. Canan Bey'den, Canan Başar'dan dört yüz lira darısı çocuklarıma. Şahin, Şahin Bey'den dört yüz lira Damat Bey'in iş arkadaşından hanımefendiden iki yüz lira darısı çocuklarıma.
Sivas'ta yaşayan ve çiftçilik yapan eşine destek olan Emel Sağırkaya, azmi ile takdir topluyor. Yaklaşık yirmi beş yıldır eşiyle birlikte çiftçilik yapan kadın çiftçi Sağırkaya, traktör sürüyor, ekim yaparak eşine eşine yardımcı oluyor. Ve bu haber ile birlikte gün ortasını noktalamış olduk sevgili seyirciler, yarın yine aynı saatte bu ekranda birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen beş katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
Önce rengine bakacaksın. Sonra koklayacaksın. Yudumlayacaksın. Ve ben böyle çay içmedim diyorsan Doğuş çay alacaksın.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin. Yumoş Ekstra, sen hareket ettikçe Yumoş ferahlığını tazeler. Efsane yumuşaklık sağlar. Lotus çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş geldin Yumoş Ekstra Lotus.
İyi kilerle dolu bir sene daha geçti. İyi ki varsın diye bildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D, D Diamond, kıymetini bilenlere.
Fırsat dediğin istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında yüzde on indirim veya Homen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye. Üstelik World'e özel dokuz aya varan taksitle. Hadi istikbale.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
yüz on iki bir bir iki.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
Bir bir iki yüz on iki.